Ve devam edelim sevgili izleyiciler. Şimdi önemli bir gelişme vardı. O gelişmeyi konuşacağız. O gelişmede neydi? Kullanılmayan telefonlar için, cep telefonları için yedi yıldan bir yıla düşürülmüş. Ne o süreç? Kapanma süreci. Tabii merak edilen birçok konu var. Vatandaşlarımız şimdi evlerinde bulundurdukları telefonlar var. O telefonları bir yıl kullanmadığımız sürece e, kapanacak mı ve yok mu sayılacak? E, etkisiz hale mi getirilecek o telefon? Nasıl bir süreç bizi bekliyor? Bu merak edilen bir konuydu. E, konuşacağız. Kıymetli konuğumuzla Şenol Vatansever bizlerle birlikte, bilişim uzmanı. Şenol Bey hoş geldiniz. Zaten Bengü Türk izleyicilerimiz Şenol Bey'i programından dolayı Teknoloji ve Gelecek programında tanıyorlar. Şenol Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Cem Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler, çok sağ olun. Şimdi resmi gazetede yayımlanan değişikliğe göre bir yıl süreyle sinyal alınamayan cep telefonlarının I M E I numaraları otomatik olarak iptal edilecek. Şimdi bu ne anlama geliyor? Yani e, örneğin, örnek vererek anlatayım, hemen sözü size bırakacağım. Benim elimde kullandığım bir cep telefonu var. Bir de kullanmadığım bir cep telefonum daha var ama o da bu telefonum bozulur da kullanırım diye kenarda tutuyorum. Bir yıl tutacağım, üç yıl tutacağım, beş yıl tutacağım. Yani bir yıl tutmam halinde kullanmadığım sürece kapanacak mı, gidecek mi, etkisiz, etkisiz mi olacak diğer telefonum?
Evet, isterseniz öncelikle I M E I numarası nedir? Oradan bir başlayalım e, Cem Bey.
Olur, olur.
Bunu nasıl öğrenebiliriz? E, tabii her cep telefonu belli bir I M E I numarasıyla beraber üretiliyor durumda. I M E I'de yer alan rakamlar da başka herhangi bir telefonda olmayıp eşsiz numaralara sahip, marka modeli de içeren aslında bilgilere sahip içerisinde. I M E I dediğimizde e, International Mobile Equipment Identity, yani Türkçe ifadesiyle Uluslararası Mobil Ekipman Kimliği olarak ifade edebiliriz. I M E I yalnızca cihaz ile ilgili bir kimlik olarak tanımlanabilir. E, SIM kart ile ilgili değildir. Yani çift SIM kartlı telefon var, bir tanesi kullanılamayacak, diğerini kullanabileceğim gibi bir durum söz konusu değil. Tamamen cihaz etkileniyor durumda I M E I ile beraber. I M E I adresine baktığımızda nasıl öğrenebiliriz bunu izleyicilerimiz açısından?
Hı hı.
E, telefonunuzda arama ekranında yıldız kare sıfır altı yıldız, e, pardon yıldız kare sıfır altı kare yazdığınızda I M E I numarası otomatik olarak çıkıyor. Bunun önemi nedir aslında? Biz siz telefonunuzu kaybettiğinizde bununla ilgili kayıp çalıntı durumuna karşı bir bildirim yapmanız gerektiğinde bu I M E I numarasına mutlaka ihtiyacınız olacak. Yani eğer elinizde bir fatura yoksa, ikinci elde aldıysanız vesaire, bunu yapıp yıldız kare sıfır altı kareyi tuşlayarak I M E I numaranızı kenarda e, kayıtlı tutmanızı tavsiye ediyoruz. E, normalde e, bu I M E I numaraları hayatımızda kayıtlı oluyor mu? Yani kayıtlı mı? E, normalde kaydettirmemiz gerekiyor mu? Ya da yurt dışından alanlar için mi sadece geçerli? İsterseniz bunlara e, biraz detaylandırabiliriz. Sonrasında da asıl o kilit sorunun cevabını da vereceğim.
Olur, olur. Heyecan yaratıyorsunuz, sonra bırakıyorsunuz bir programcı olarak gayet normal tabii.
Evet. <laughs> Evet. Şimdi e, burada I M E I numaraları normalde biz herhangi bir e-ticaret sitesinden aldığımız zaman ya da herhangi bir e, işte mağazadan aldığımız zaman bunu gidip kaydettirmemiz gerekmiyor. Çünkü bunlar zaten aslında sistemlerde kaydedilmiş oluyor. Bu nerede I M E I numarasını kaydettirme ihtiyacı ortaya çıkıyor? Eğer yurt dışından telefonu aldıysak bunu bizim gelip Türkiye'de kaydettirmemiz lazım kullanabilmemiz açısından. Burada da e-devlet uygulamaları üzerinden bu yapılıyor. Mutlaka yani izleyicilerimize buradan e-devlet uygulamalarında ilgili e, ek, e, ekranları kontrol etmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü kritik şeyler var. Mesela öncelikle I M E I'lerini sorgulamışlardı biraz önce ekran üzerinden. O I M E I numarasıyla beraber e-devlet uygulamasında Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu altındaki I M E I sorgulama ekranından girdiklerinde işte I M E I durumu nedir, kaynak nedir, yani nereden alınmış aslında, işte ithalat yoluyla mı vesaire, sorgu tarihi ve marka modeli içeren detaylı bir bilgilendirme alabiliyorsunuz. Yine I M E I'yi kaydetme kısmı önemli, bu kritik. Ee, burada özellikle yurt dışından kişisel kullanım amacıyla getirdiğiniz cep telefonlarını kayıt ettirebiliyor ve kullanıma açtırabiliyorsunuz. Kayıt e, aşaması, işlemi dört aşamalı olarak uygulanıyor. Yurt dışından getirdiğiniz cihazı kayıt etmeden ilk kullanım tarihinden itibaren azami olarak yani en fazla yüz yirmi gün kullanmanız mümkün. Yani aldığınız yurt dışından kaydettirmediğiniz, kullanmaya başladığınız yüz yirmi gün kullanabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde kayıt işleminizi yurda giriş tarihinden itibaren ilgili cihazın üç yüz altmış beş gün içerisinde yaptırmanız gerekiyor. Bakın bunlar diğer sorunuzu desteklediği açısından önemli bilgiler, e, çok fazla konuşulmayan.
Hı hı.
Daha önce cihaz kaydı yaptırdıysanız yeni cihaz kaydı için en son tarihli cihaz kaydınıza ait yurda giriş tarihinin üzerinden en az üç takvim yılı geçmesi gerekiyor. Yani üç yıl e, geçtikten sonra mümkün oluyor, olabiliyor ikinci bir telefon almanız. Kaydı gerçekleştirilen cihazlar üç yıl boyunca sadece kaydı gerçekleştiren yolcunun kimlik numarasına kayıtlı hatlar üzerinden haberleşme hizmeti alabiliyor. Yani aldım, başkasına verdim, başkası kendi üzerindeki hatla beraber kullanmaya çalıştı. Bunlar mümkün değil, bunlar tespit edilebiliyor. Burada yine dikkat etmeleri gereken nokta, harç bedelini mutlaka vergi dairelerine, Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından belirlenen bankalara ya da sisteme entegre kuruluşlara başvuru sahibinin T C kimlik numarası, kayıt edilecek cihaza ait I M E I numarasını belirterek yatırılması gerekiyor.
Hı hı.
Burada yine dikkat edilmesi gereken nokta, eğer yanlış I M E I numarası ile kayıt yaptırdıysanız bunun düzeltilmesi mevzuat gereği mümkün değil. Yani mutlaka doğru numarayla bunu yapmanız lazım. Sadece harç bedelinin ödenmesi de yeterli olmuyor. Bu bahsettiğim E-Devlet üzerinden ekrandan girerek dört aşamalı kayıt kısmını tamamlamanız lazım. Ve tamamlandıktan sonra da sonuç adımında oluşturulacak başvuru numarası var. Onu ekranda görmeden ekrandan çıkmamanız gerekiyor. Şimdi e, sorunuzu yine aslında biz buraya niye geldik diye e, detaylandırmak isterim. Çünkü e, önemli bir nokta.
Buyurun.
Yani biz niye dışarıdan telefon alma noktasına geldik? Niye Türkiye'den bu telefonları almıyoruz? Bildiğiniz üzere döviz kurundaki değişimler özellikle teknoloji sektörünü direkt olarak etkileyen unsurlar arasında yer alıyor. Neredeyse her ay cep telefonu, tablet, televizyon gibi ürünlerdeki fiyat değişimleriyle karşı karşıya kalıyoruz. Özellikle büyük markaların çoğunluğunun maliyetlerinin döviz üzerinden değişmesi özellikle ithal ürünlerde fiyatları daha da yukarı yönlü etkiliyor durumda. Tabii bir de vergi sisteminden kaynaklanan Ö T V, K D V ile beraber üst segment e, telefonların fiyatları yüz bin T L'lere e, yükselmiş durumda. Hal böyle olunca da tabii ki tüketiciler haklı olarak yurt dışından cep telefonu getirerek Türkiye'de kaydettirme yolunu daha düşük maliyetli şekilde akıllı telefona erişim yolu olarak görmeye başlamıştı. Son dönemde de bu yöntem
Bunun mu önüne geçilecek bu uygulamayla?
Aynen öyle. Son dönemde bu yöntemin de önüne geçecek gelişmeler yaşanmıştı. Az önce bahsettiğim gibi işte üç yıl yeni kayıt yaptıramama, yüz yirmi gün içerisinde kayıt ettirmesi gerekiyor ve I M E I kayıt ücreti de yirmi bin T L'ye çıktı. Şimdi peki e, bu yani normal olarak bir uygulama, bir süreç hayatımıza geçmiş oldu. Peki nerede sıkıntı yaşandı? Niye yedi yıldan bir yıla doğru getiriyorlar? Ee, en önemli konu aslında iptal süresine ilişkin bu. Yurt dışından telefon getirildiğinde merdiven altı olarak tabir edilen yerlerde yirmi bin T L vermene gerek yok. Getir bize, biz o cihazın kaydını yarı fiyatına yaparız, hallederiz. yedi yıl sorunsuz kullanırsın deniyordu ve bu yapılıyordu. Nasıl yapılıyordu peki? Teknolojinin gelişimiyle ve yazılım e, uzmanlarıyla beraber I M E I kopyalama yapılabilmesi mümkün hale geldi. Nasıl yapılıyor? I M E I numarasına e, sahip birden fazla cihaz eş zamanlı kullanılırsa B T K'nın kullandığı sistem bu durumu otomatik olarak algılıyor ve I M E I numarasının kullanıldığını tespit ettiği tüm ürünleri kimlik bilgileri kopyalanan cihaz olarak tanımlayıp kısa bir süre içerisinde iletişime kapatıyor. Şimdi ucuz bir telefondan alınan I M E I numarası, yani şöyle düşünün, beş bin liralık on bin liralık bir telefon aldığını düşünün.
Bundan alınan I M E I numarası yurt dışından getirilen telefona kopyalanması suretiyle bu işlemde diğer telefonun ise tamamen kapalı olması tabii bu süreçte sinyal vermemesi gerekiyordu ve bu yöntemi kullanıyorlardı. Diğeri tamamen kenara çekiliyordu. Böylece sinyal vermeyen cihazın I M E I numarası yedi yıl süreyle de iptal edilmiyor ve yeni cihaz kullanılabiliyordu. Yani yirmi bin lira vermek yerine beş on bin liraya bunu yaptırabiliyorlardı. Şimdi bu sürenin bir yıla inmesiyle beraber I M E I kullanmanın, e, önüne geçilmesi hedefleniyor. Ancak, e, yani bu ne kadar çözüm olacak gerçekten? Çünkü yine yirmi bin vereceğini on bin liraya bunu yapabiliyor, e, olacak. Bunu da tabii ki zaman gösterecek. E, yeni yönetmelik bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde devreye alınacak. Ne değişti? İsterseniz resmi gazetedeki ifadesiyle kısaca, e, bahsedebilirim.
Şöyle yapalım Şenol Bey, hemen haberimiz hazır.
Buyurun.
Bir haber izleyelim arkadaşlar. Sayın Vatansever sonra devam etsin. Buyurun.
Telefonu olan herkesi ilgilendiriyor. Sinyal alınamayan cep telefonları için karar resmi gazetede yayımlandı. Süre yedi yıldan bir yıla düşürüldü. Buna göre bir yıl kullanılamayan cep telefonları kapatılacak. Karar bir Ocak iki bin yirmi dörtte yürürlüğe girecek ve yönetmelikle bir yıl boyunca sinyal alınamayan cep telefonları siyah listeye alınacak ve I M E I kayıtları silinecek. Siyah listeye alınmış bir cep telefonunun son kullanıcıya ait abone numarasıyla kullanılması durumunda kontrol yapılacak. Kontrol süreci olumlu sonuçlanırsa cihaza ait I M E I numarası tekrar kayıtlı hale getirilecek ve yeniden beyaz listeye alınacak. Sinyal alınamadığı için kapatılan bir cihazın tekrar kayıtlı hale getirilmesine ilişkin başvuruysa cihazın son kullanıcısı tarafından E-Devlet üzerinden yapılabilecek. Yeni düzenlemeyle telefonların sinyal süresinin bir yıla indirilmesiyle I M E I kopyalamanın önüne geçilmesi hedefleniyor. Düzenlemeyle yurt dışından getirilen telefonların kayıt dışı kullanılmasının da önüne geçilmesi bekleniyor.
Şimdi devam edeceğiz bu konuyla ilgili son cümlelerini alacağım Şenol Bey'in ama Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde şehit olan Piyade Astsubay Kıdemli Çavuş Musa Esat Kaya için Konya şehitliğinde cenaze töreni düzenleniyor. Kameralarımızı hemen o noktaya çevirelim. Bilgisini sizlerle paylaşmıştık. Konya şehidine veda ediliyor sevgili izleyiciler. Şehit Esat Kaya son yolculuğuna uğurlanıyor. Şehidimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde şehit olmuştu. Piyade Astsubay Kıdemli Çavuş Musa Esat Kaya için Konya şehitliğinde e, cenaze töreni düzenleniyor. O töreni sizlerle paylaştık, ekranlarınıza getiriyoruz. Şehidimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz sevgili izleyiciler.
Evet, şehidimize bir kez daha BENGÜ Türk ailesi olarak Allah'tan rahmet diliyor. Türk milletinin başı sağ olsun. Ve şimdi Sayın Vatansever şunu soracağım size. Az önce haberimizi izledik. Aslında yedi yıldan bir yıla düşürülmesi önemliydi. Son olarak çok da sürem azaldı ama şunu ifade etmek isterim. Sizler özetlediniz, e, analiz ettiniz ama e, bir yıl boyunca hiç e, sim kartı girmemiş ya da hiçbir şekilde iletişime geçilmemiş bir cep telefonu tamamen kapatılacak mı? Yurt dışından gelsin veya gelmesin, içeride olsun veya olmasın. Biz bu düzenlemeden bunu mu anlıyoruz?
Evet, tam da oraya gelmiştim Cem Bey.
Evet.
Şimdi sorunuzun cevabını veriyorum. Resmi gazetede yayınlanan elektronik kimlik bilgisine haiz cihazların kayıt altına alınmasına dair yönetmeliğin altıncı ve onuncu maddelerinde yer alan kesintisiz yedi yıl ibaresi haberde de olduğu gibi son sinyal almasından itibaren kesintisiz bir yıl şeklinde diye değiştirildi.
Hı hı.
Bu yedekte duran telefonların bir yıl sonra iletişimin kesileceği ve kişinin açtırmak için I M E I kaydını yapması gerektiği anlamına geliyor. Yani yirmi bin liralık bir kayıt söz konusu. bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren bir yıl boyunca sinyal alınmayan cep telefonları öncelikle kara listeye alınacak ve I M E I kayıtları sistemden silinecek.
Hı. Hı hı.
E, kara listeye alınmış bir telefon e, son kullanıcıya ait abone numarası ile e, kullanılması durumunda kontrol yapılacak öncelikle. Kontrol sürecinin olumlu sonuçlanması durumunda telefonun I M E I numarası tekrar kayıtlı hale getirilecek ve kullanıma açılacak.
Kontrolün olumlu sonuçlanması neye bağlı olur acaba?
E, kendisine ait olduğu eğer teyit ediliyorsa bunun e, olumlu olarak sonuçlanmış olacak aslında.
Hı.
Kendisine ait değilse olumlu olarak sonuçlanmayacak.
Ama her türlü kara listeye alınacak bir yıl boyunca sinyal alınamıyorsa bir yıl sonunda e, kara listeye alınacak.
Kara liste. Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü burada hem telefon hem kişinin e, sim kartında işte hizmet aldığı yerle eşleştirilmiş olması gerekiyor. Bu kontrol sonucunda eğer problem yoksa kullanmaya devam edebilecek. Olumlu sonuçlanması durumunda dediğim gibi I M E I numarası tekrar kayıtlı hale getirilecek ve kullanıma açılacak.
Hmm.
Sinyal alınmadığı için kapatılan telefonların, tekrar altını çizmek istiyorum, tekrar kullanılabilmesi için tek başvuru kanalı E-Devlet. iki bin yirmi üç Ekim ayı itibariyle de yapılan ücretlendirme ile I M E I kayıt ücreti yirmi bin T L. Dolayısıyla mutlaka vatandaşlarımızın, izleyicilerimizin kenardaki telefonlarını yani belli süreyle aktive etmeleri, eğer kullanmıyorsa, kenarda tutuyorsa, e, tavsiye ediyoruz. Çünkü bir yıl geçtikten sonra tabii ki, ama yani böyle, e, sıkıntılı durumlar varsa, kopyalama gibi durumlar varsa zaten o süreçte, e, her ikisi de, e, B T K tarafından engellenecektir.
Aralıktayız. Aralıklarla sinyal vermesi lazım.
Kara listeye bu anlamda alınacak.
Peki sinyal vermesinden kastımız, son bir dakikam, sinyal vermesinden kastımız sadece sim kartının olması mı yoksa e, bazı telefonlar tablet gibi kullanılıyor malumunuz, sim kartı yok ama e, sosyal medya mecralarına girilebiliyor. Yani bu sinyal bandına girmiyor anladığım kadarıyla.
E, o girmiyor. Evet, yani aktif olarak kullanılması lazım. Aktif olarak kullanıldığında direkt olarak e, I M E I tarafında herhangi bir problem yaşamadan kullanmaya devam edebilir.
Anladım, anladım. Peki Şenol Bey.
E, onun dışında I M E I, I M E I kaydında da problem olacağını zannetmiyorum ama eğer sim kartı yoksa da yine muhtemelen e, o detay yok kanunda ama onu da mantıksal olarak düşündüğümüzde bir problem olacağını zannetmiyorum.
Heh. Peki Şenol Bey, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Büyük ihtimal zaten kendi programınızda da bu konuyu işleyeceksiniz. İzleyicilerimize daha detaylı bilgi vereceksiniz ama biz alacağımızı aldık.
Evet, inşallah.
Sağ olun. Teşekkürler.
Çok teşekkürler, sağ olun. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim.